Mümkün mü? İtalya kimi nerede bulduysa buldu. Hangi vatanda millete aitse oraya göndersin. Neden bize gönderiyor? Dünya bak bunu Arnavutluk'la yaptılar. Arnavutluk fakir bir ülke. Arnavutluğa çeşitli fonlar ve kredilerle ikna ederek çeşitli göçmenleri oraya gönderiyorlar. Biz Arnavutluk değiliz. Bizi Asya, Avrupa ve Asya arasında Arnavutluğa dönüştürerek kendi memleketlerinde yakaladıkları ve bakamayacakları mültecileri 3-5 kuruş karşılığında tıkacakları ülke değiliz biz. AK Parti bunu kabul etmemeli ve eğer böyle bir örnek baş gösterirse İtalya'dan geri kabul yoluyla Afrikalılar Türkiye'ye iade edilirse bu Türkiye açısından en önemli krizlerden biri haline gelir.
Evet, maalesef.
Çünkü bunun dibi yok. O nedenle ben İlber Ortaylı'nın farkına varmadan boşluğuna gelip çok kritik bir meseleyi ifşa ettiğini düşünüyorum. Türkiye'yi Arnavutluğa çevirme planına muhalefet bugünden itiraz etmeli.
Peki.
Birkaç cümle söyleyeyim hemen, çok kısa.
Hocam bunu çok kısa yapalım eklemeyi lütfen.
Çok kısa. Tamam.
Çok fazla konumuz var.
Şimdi bence çok önemli bir konu.
Gündeme getiremedik. Çok uzadı.
Demografik yapı değişiklikleri ve kıt kaynakların tüketimi.
Evet.
Türkiye Cumhuriyeti maalesef Avrupa ile sınırlarını İran hattında, Irak hattında kuramıyor. Kuramadığı için burayı Avrupa göç deposu görüyor. Buraya gelen Avrupa'ya gitmek istiyor. Biz de bırakıp gönderemiyoruz. Daha önce bir iki kaç defa denendi. Sonuçları vahim oldu.
Gönderemiyor muyuz, göndermiyor muyuz hocam?
Yani göndersek keşke. Bana sorsanız,
Para alamıyoruz diye açarım kapıları diye tehdit etti Erdoğan.
bana sorsanız göçmen kaçakçılığı fiilini bile suç olmaktan çıkarırım. Yani netice itibariyle bu ülkenin menfaatleri mi önemli? İtalya'nın, İngiliz'in menfaati mi önemli? Elbette Türk milletinin menfaati önemli. Bunda bir tereddüt yok. Amerika bu konuda rahat. Uzak kıtada başının çaresine bakıyor. İstediğini alıyor, istediğini almıyor. Ya ama arkadaşlar biz hakikaten çok zor bir coğrafyadayız. Güvenlik açısından, demografik yapı açısından bizim kalkıp da ya bizim bir defa Afganistan'a nasıl tepki gösterdik? Bir dönem olmaya çalıştı. Biliyorsunuz NATO'da, Amerika Birleşik Devletleri'yle bu görüşmemizde.
Tabii.
Bizim burada behemahal bir sözleşme, bir şey varsa bize açıklanacak ve bu kaldırılacak. Bunu kabul etmemiz asla mümkün değil. Yani Türkiye Cumhuriyeti'nin yani artık yeter yani. Türkiye Cumhuriyeti'nin Suriye'den gelecek, oradan gelecek, buradan gelecek. Yani burası milletin göç deposu değil. Biz de kimsenin bakıcısı değiliz. Yani siz geri kabul, o zaman söyledik, geri kabul sözleşmesini yapmayın. Yaparsanız kaldırın. Neyin karşılığı yapıyorsunuz? Efendim vizeler kaldırılıyor işte. Türkler de istediği gibi bütün dünyada dolaşacak, dolaştı, avucumuzu yalıyoruz.
Tabii.
Habire bize vize üstüne vize koyuyorlar. Neredeyse almayacaklar. Şuradan Almanya'ya gitmeye kalksan, vize alsan vizeni sorguluyor senin kapıda. Senin gururunla oynuyor. Kaç kişinin bir dünya kadar vize ücreti alıyorlar, reddediyorlar ve o paraları da cebellezi ediyorlar. Yani biz ülkenin bu şeyini, yükünü yani biz niye kabul edeceğiz ya? İtalya'dan gelecek de burada kalkacak. Efendim benim Afrikalılarımı alırsın. Al sen ne yaparsan yap. Bana ne kardeşim?
Bana ne? Efendim para verir sana. Canın cehenneme, al paranı ne yaparsan yap.
Umalım iktidar da sizin gibi düşünsün hocam.
Ya böyle düşünecek.
Canım cehenneme diyebilsin yani.
Yani şöyle bir hani şöyle bir bakış açısı olabilir mi Serap Hanım?
Hemen örtmeye çalıştılar hocam zaten.
O gelsin, bu gelsin.
Bak hemen örtmeye çalıştılar.
Ya arkadaş milli irade diyorsun, milletin iradesi diyorsun. İsveç konusunda ve ya çok önemli ya, Gazze'de ölüm yağdırıyorlar ya. Ölüm yağdıran kim kardeşim? İsrail. Kim destekliyor? Amerika Birleşik Devletleri. Yazıklar olsun bize ya. Amerika Birleşik Devletleri'nin bir dediğini iki etmeyeceğiz, öyle mi? Ondan sonra kalkacağız Galata Köprüsü'nde gösteri yap, şehitleri an, istediğin kadar şehitlerin kanı yerde kalmayacağını söyle. Neyin kalmıyor? Neyin kalmıyor? Sen o bütün vaatlerin yerine geldiğini göreceksin ki ondan sonra oraya vereceksen onayı verecektin. Neyin onayını verdik? Biz neye karşı, kime karşı? Ben de istiyorum ki, diyorum ki arkadaş şeffaflık ya, bu milletin, bu memleketin menfaatlerini gözetin. Sadece bu sözle olmuyor. Biz bu milletin, memleketin menfaatlerini gözetiyoruz demekle olmuyor. Bunu gerçekten göstereceksiniz bu insanlar. Bizim insanımız, bizim milletimiz de kıymetli. Bu ülke çok kıymetli.